Alo! Alo! Alo!
Alo, efendim? Biraz evvel aradığımda telefon mu açıldı? Nasıl olur? Şimdi ararım evi.
Nerede patronların?
Ne olur öldürme beni! Çocuklarım var, öldürme!
Siz karımı anamı düşündünüz mü?
Yapma, yapma!
Nerede patronların?
Söylersem öldürürler beni!
Ben de öldürebilirim. Nerede patronların dedim?
Çamlıca tepesindeki köşkteler.
Senin eve yolladığımız Kemal'den bir haber çıkmadı.
Yarın sabah gelecekti. Bir kız arkadaşıyla orada olacaktı bu gece. Benden izin istedi.
Küçük hanım daha uyanamadı.
Fazla yordunsa kızı.
Sen çabuk yorulmazsın değil mi?
İşimde katiyen yorulmam.
Emin misin?
Daima. Ha.
<laughs> Bravo! Sizi angaje ediyorum gece kulübü için. Ne güzel numara yapıyorsunuz. Biriniz geçkin erkekliğinizi göstermeye, biriniz de patronu tavlamaya çalışan iki artistsiniz şu an. Kemal! Kemal bu!
Seninle hesaplaşmaya geldim. Elli bin lira istiyorum.
Elli bin lira mı? Dalga mı geçiyorsun be?
Elli bin lira istiyorum dedim.
Peki, bunu neden istiyorsun?
Kendim için değil. Kendi derdim ancak ölümle çözülür. Alçak herifler! Bunu kötürüm bıraktığınız o genç için istiyorum. Ameliyat olacak.
Bende para yok, patrona sorayım.
İkide bir patron diye numara yapmaya kalkma, delerim kalbini. Hadi acele et.
Budala herif! Bütün bunları yapmakla neyi düzelteceksin? Karının namusunu mu temizleyeceksin? Sersem! Kurşun sıktığın her adamdan namusunu mu geri alacağını sanıyorsun? Karın da, anan da geberdi! Senin de sonun geldi artık Murat! Neyin namusunu temizlemeye çalışıyorsun? Yapma Murat! Öldürme beni! Canımı bağışla! Köpek!
Yürü gidiyoruz.
Nereye?
Patrona.
Ben bilmiyorum.
Yalan söyleme.
Meltem'e sor.
Onu da alacağım, geç. Geç!
Murat Bey yolladı, ameliyat masrafları için.
Nerede Murat abi?
Bilmiyorum, Allah'a ısmarladık.